Yaklaşık e, dört aydır e, Access Bars'la tanıştım ve hayatıma da uygulamaya başladım. Çok fazla şey değişti. Bugün buraya gelerek çok çok daha e, farklı kelimeler, bunun daha kolay olabilmesi için neler gerekli, bunu öğrendim ve çok farkında.
Merhaba, ben Melahat Kokalp. E, hareket ve antrenman bilgisi uzmanıyım. E, Access Bars'la tanıştığımdan beri e, kendi hayatımda, sporcularımda ve e, bana zayıflamak için gelen e, üyelerime kullandığımda son derece başarılı olduğumu gördüm.
Bu yolculuğumda Recep Hocama, Beste Hocama sonsuz teşekkürler ediyorum. Onların varlığına minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten e, inanılmaz e, değişim, dönüşüm yaşadım. Bununla ilgili e, grubumdaki arkadaşlarıma da minnettarım. Hepsi bana katkı oldular. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ee, yaklaşık bir haftadır e, sürekli yürüyorum. Yürürken de hayatımın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir cümlesini sürekli tekrarlıyorum. Ee, bu arada bir arayış içindeydim. İçimdeki bu enerjiyi nasıl, nerede kullanabilirim diye kendi kendime soruyordum. Ve Access Bars eğitiminin olduğunu öğrendim ve bugün buradayım. Çok mutluyum.
Gerçekten buraya gelirken üzerimde bir pas vardı. Bir çelik tencereyi düşünün, üzerinde bir pas var ve sonrasında böyle ışıldadım, parladım. Böyle hissediyorum ve o pas tamamen kalktı ve aydınlandığımı hissediyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben e, altıncı online workshop'la başladım. Devamı da burada geldi. Beste hocama ve e, Recep hocama sonsuz tanıştığıma sonsuz şükürler olsun. İyi ki onları tanıdım. Enerjileri muazzam güzel. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, Access Bars eğitimini daha önce e, katılmayı çok fazla düşünmüyordum. Eşimin sayesinde Access Bars eğitimine katılmayı tercih ettim. E, fakat iyi ki e, eğitime katılmışım. E, enerjinin ne olduğunu, Bars noktalarının nereler olduğunu ve Access Bars'ın nereler olduğunu Recep Hocam'dan çok e, güzel bir şekilde öğrendik. E, Recep Hocam'a da çok teşekkür ediyoruz. E, herkese de Access Bars eğitiminin e, ne kadar önemli olduğunu belirtmek isterim ve e, herkesin bu eğitime katılmasını e, arzu ederim. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben İstanbul Avrupa Yakası'ndan katılıyorum. Bu üçüncü eğitimim olmasına rağmen çok heyecanlıyım. İlk defa eğitim alıyor gibiyim ama bu ortam çok farklı. Yani diğer eğitimlerden daha farklı. İyi ki bu ortama katıldım, iyi ki bu enerjiyi e, aldım. Çok mutluyum. E, mutlaka bu ortamı sizin de görmenizi istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Bundan daha güzel nasıl olur?
Merhaba, ismim Tuğba Şen, aile danışmanıyım. Ee, Access Bars'a tavsiye üzerine açıkçası hem mesleğim e, icabı katılmak istedim. Ve şu an kendimi inanılmaz hissediyorum. Sanki beynim tamamen boşalmış, rahatlamış bir şekilde hissediyorum. Ee, yani çok güzel, herkese tavsiye ederim. Herkesin en azından bir Access Bars'ını tavsiye ediyorum.